Herkese selam, PES Türkiye ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emre kardeşimizin hesabındayız. Yine mutluyum çünkü aynı diziliş. Bu arada ben bu dizilişi seviyorum diyor. Allah razı olsun takipçiler bu diziliş de bırakıyorlar bana. Yani ben seçmiyorum bunu. Çünkü hangi takımın dizilişi olduğunu dahi bilmiyorum. Yorumları lütfen yazın ve inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Mobil videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like sayımızı arttıralım. Peki ne yapıyoruz Emre'de? Öncelikle bir kadro kuracağız ama ne yapacağız? Bu kadroyu böyle maç yapabileceğim bir şekilde ilk önce kolektif güçle kuracağım. Daha sonra video bitmeden onu kendim maç yapacağım şekilde ayarlayacağım ve bir sonraki videomda bu kadroyla bir de maç yapacağım arkadaşlar. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Gelin isterseniz bakalım kaleciyle başlayalım. Emre'nin hesabında neler varmış birlikte kontrol edeceğiz şimdi, tamam mı? Şimdi stoperlere geçeceğiz ama kaleciyi bir seçelim. Kalecimiz önemli. Courtois'ı gördüm doksan yedi. Bu arada performanslar tabii değişti. Yani performansa göre de kurabiliriz. Öncelikle tabii reytinge göre kuracağız. Courtois'ı gördüm doksan yedi reytingde ama ben bunu yedeklemem gerekecek. Bir kolektif güç rekoru kırmaya çalışalım babacığım. Ondan sonra bakarız duruma göre. Kaleci kısmını geçtik. Tamam. Onun dışında belki Neuer'i alırız. Bakarız duruma göre. O Neuer'i alamayız. Neuer bu hafta tırt. Oliver Kahn'ı alabiliriz. En azından yedeklememiz gerekiyor Oliver Kahn'la. Yoksa sıkıntı yaşarız. Stoper kısmını şöyle bir kontrol ettiğimizde kimler var kimler yok. Bu arada şunları da şöyle bir bakalım gösterelim. Saliba ve Bastoni B performans gelmiş. Burada Marquinhos B, Virgil van Dijk A gelmiş. Bu arada Virgil van Dijk Player of the Week'te hala, ya Player of the Week'te de var. Oyuncuların analizini yaptığım videoyu attım. O yüzden bir tekrardan bir analiz yapmaya gerek yok. Ama şunu net söyleyeyim. Ee, Cuma, muhteşem Cuma'ya özel e, coins indirimi var. Aklınızda bulunsun. Yani hani oyuna para harcamanızı istemem ama eğer harcayanlar varsa coins indiriminden yararlanabilir. Bu arada coins indirimiyle aldığınız coinslerden genelde iyi toplar çıkmıyor. Aklınızda bulunsun. Oyunu, oyunu oynayanlar bilirler. Stoper'de şimdi baktım. Baresi'yi de gördüm. Baresi tabii ki de zaten B performans olacak. yüz iki oldu. Onun dışında şu anda doksan altı reytingde De Ligt'ı alıyorum arkadaşlar. doksan dokuz oluyor. Dediğim gibi ilk önce overall takımı kurmam gerekiyor. Sol bek ve sağ bek kısmında sol bekte Roberto Carlos'u gördüm ama burada doksan yedi ile gördüğünüz gibi yüz olacak. Candela'yı alacağım. Candela da sağlam oyuncu. Bu arada kaç maç oynattıklarına da bakalım. otuz sekiz ki bu yeni geldi. De Ligt de yeni geldi sayılır. on dokuz maç. Bu da yeni geldi. Bu da on beş maç. Bu oyuncuların hemen hemen hepsi yeni geldi. Roberto Carlos'u gördüm. Bu arada Candela solda oynuyor. Sağda da oynayabiliyor değil mi? En azından ne Roberto Carlos da var. Eğer sağlam bir oyuncusu yoksa sağ. Bu arada ben Candela'nın e, solda sol kanat oyuncusu olarak geldiği için sol ayaklı bir oyuncu olduğunu sanıyordum. Halbuki asıl sahaya, sağ ayağını kullanıyormuş. Gerçekten e, yani normalde futbol kariyerini çok böyle hatırlamadığım bir isim. Ondan dolayı da ben bunu sol ayaklı biliyordum. Sağ ayaklıymış. Bilmiyorum, siz de hani o konuda sıkıntı yaşamayın. Bilin yani doğrusunu. Şimdi bakalım kimler var. Maicon da varmış. O yüzden şöyle yapıp bunu böyle... Oo, bu arada bir şey söyleyeyim mi? Oo, bu Roberto Carlos tabi göbekte oynamıyor. Ee, onun destansı kartı oyunu. Maicon'u gelip alacağım. yüz bir olacak arkadaşlar. Bu arada şey de yapabiliriz ya hani Bu da mı yüz oluyor? Bu da yüz oluyorsa o da yüz oluyor. Ben Roberto Carlos'u tercih ederim orada yani. Defansif orta saha kısmına geldiğimizde Makalele'yi gördük dostlar. Makalele'yi aldığımız takdirde yüz bir yaptık. Bu arada stoper kısmında tabi De Ligt doksan dokuz bir stoperde inşallah devşirme stoper oynatabiliriz. Çünkü yani şu anda geri planda kaldı. Tamam, bir kaleci doksan dokuz ama oradaki stoperi en azından yüz yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. üç stoper oynasak yapabiliriz aslında. Belki Belki de yapamayız. Bilmiyorum. Böyle daha mantıklı olabilir. Birlikte kontrol edeceğiz. Şimdi gelelim pırpır oyuncularımıza. Savic de var. Savic'i gelip şurada Savic'i oynatabiliriz. yüz rating olabilir ama kanatlara ratingi yüksek pırpır oyunculara ihtiyacımız var dostlar. Yani alıp götürebilecek derken David Beckham'ı koyduk. David Beckham inanılmaz. Bu arada kaç maç yapmış? iki yüz otuz dokuz maç yapmış. Oha! Daha geleli bunun iki ay oldu. Bayağı yapmış. Ekstra bir özellik vermiş mi? Şu an bir kontrol edeceğim. Ek beceri basmamış. yüz iki oluyor. Süper oluyor. Harika oluyor. Deco var gördüğünüz gibi. Musiala var. Zico. Laps. Zico'yu aldım. Frank Lampard var. Frank Lampard'ı aldım. Frank Lampard. Go yapacağım şu an için tabii. Yani kanatta şöyle sağlam bir oyuncu bulabilirsem her türlü e, Lampard'ı yedeğe çekerim. E, ağır bir oyuncu. Benim de çok sevdiğim bir oyuncu değil. Aa, yedeğe çekildi mi? Lampard'lar yedeğe çekildi mi arkadaşlar? yüz iki. Frank Ribery burada yüz iki. E, David Villa'yı da aldım. Çok güzel. E, bir tane daha şöyle sa- Oha! Mecbur santrfor bu şey çünkü yüz üçlük Zico'yu da oynatmak zorundayım dostlar. Yani e, şu anda yüz üçlük Zico'yu da oynatmak zorundayım. Santrfor pozisyonunda Messi'yi değerlendireceğiz. Başka kimler var? Şöyle şu an için bu arada kadro inanılmaz canavar oldu diyebilirim. Şöyle kontrol ettiğimizde reytinglere de bakacağız tabii ki. doksan yedi şu yüz bir oluyordu galiba. Sonradan oyuna sokma. Oha. Hmm. yüz iki, yüz iki, yüz iki. Şu anda yapabileceğim ekstra bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, kanatta e, Messi'yi oraya koyamam. Aynen Messi'yi oraya da koyamam. Ee, onu oraya koysam şu anda şey diye düşünüyorum. Ee, bir dakika, şu şurada oynuyor mu? Oynamıyor. Şöyle yapsam, şunu go pozisyonu yapsam, yapamadım galiba. Ee, solda yüz ikilik birini Eto oynuyor mu? Oh! Ama Frank Ribery orada oynayayım. Aa tamam. Süper. Süper. Tamam, yüz iki yüz üç olacak durumda olmadığı için bunların. Hemen şöyle Shevchenko'yu da. Tamam, şu an yani iki bin onla yedeksiz kurduk kadroyu. Ama maalesef ki tabii şey yok. Şu an e, genel dereceye göre kuruyorum. Drogba'yı alıyorum. Sonra ben e, ilk on bir e, kendim seçeceğim ve kendim e, oynatabileceğim şekilde oynayacağım arkadaşlar. Shevchenko'yu aldım, yüz iki oldu. Lewandowski'yi aldım yüz. Makalele yüz bir. E, şurada Dennis Bergkamp var. Hatta şöyle yüz birleri daha ön plana çıkaralım. Yüzlere geçtik. Savic yüz. E, Mbappe'nin şu kartı yüz bir oluyordu galiba değil mi? Evet, yüz bir.
Ee, onun dışında Sadio Mane var yüz. Ee, Frank Lampard var yüz. yüzün altına inmeyeceğiz sanıyorum ki. Tamam. Burada Karim Benzema var yüz ve son olarak Del Piero var yüz. Zaten Messi ve Mbappe'yi alamıyorum diğer kartlarını aldığım için. Çok güzel. üç bin yüz kırk dört oldu şu anda. Birazcık ofansif bir taktik oldu. Çünkü göbek orta sahada David Beckham'ı da yani tabii ki de şöyle de kullanabiliriz. Yani gerçekçi olmak şöyle yaptığımızda yine güç düşmeyecektir takımın. Bir tane orada defansif orta saha olması daha önemli. Hatta Beckham'ı da şöyle yaparsak çok daha iyi. Şimdi ben kendim oynayabileceğim sistem. Şu anda tamam, reytingi gördük. Şimdi ben neye oynarım? Şimdi kaleciyi bir kere yedeklememiz gerekiyor. Şuradan pozisyondan tekrardan kaleciye geleceğim. En azından yedeğe Oliver Kahn'ı almak zorundayım arkadaşlar. Düşüşte gelirse beni kurtarsın diye. Şimdi stoperde gördüğünüz gibi doksan dokuz De Ligt'ı da yedeklemem gerekiyor. O yüzden stoperde hani Rudiger falan da var ama Virgil van Dijk en azından A performansken onu da yedeklemem gerekiyor. Kanat oyuncularında yedekli var. Mbappe'si, Sadio Mane'si, Drogba, Shevchenko zaten forvet hattını. Ama ben Messi'nin burada işlemi, işleyişini çok böyle verimli bulmayacağım. O yüzden Zico ile yer değiştirip buraya ben yedeklerden Shevchenko'yu ya da Drogba'yı arkadaşlar, ikisinden biri olabilir. Drogba'yı olabilir. İkisini bu şekilde bir uzun bir, hatta arka direkte vurdurabilmek için, yani Beckham'la buradan gelip orta açtığımda arka direkte daha iyi Drogba konumlanır. O yüzden de Drogba'yı forvete aldım. Peki başka beni zaten kadroda yarı yolda bırakacak iki isim De Ligt ve Courtois. Onları da yedeklemiş olmanın verdiği rahatlık içerisindeyim şu anda. Ee, ben başka şöyle kimleri alabilirim diye tekrardan bir genel derece diyeceğim ve yukarı çıkacağım. Şimdi e, Diaz A B D performans gelmiş. Musiala var, Neymar var. Leroy Sané A performans görünüyor. Leroy Sané'yi alıp şurada ben e, Bergkamp'ın yerine alacağım. Kanat olarak da bir sıkıntımız yok. Zaten Mbappe'de A performans olduğu için kanada gerekirse Mbappe alırız. Çünkü forvette Eto'o ve Shevchenko altmıştan sonra sokabileceğimiz oyuncular var. Şu anda bu kadro yeterli. Lewandowski'ye falan aslında ekstradan bir ihtiyacımız dahi yok gibi duruyor arkadaşlar. E, bu şekilde evet kadromu net bir şekilde kurdum. Şöyle yapılabilir. De Ligt, ya benim şey e, Virgil van Dijk çok beğendiğim bir oyuncu değil. Virgil van Dijk kalır ama ben biraz daha kendimi garanti altına almak için şuraya Rudiger'i de eklemek istiyorum. Ya olur da Rudiger daha iyi performansta falan gelirse ben Rudiger'i en azından oynatırım. Frank Lampard'a ihtiyacım yok. Burada kanatta bu arada Savic'e falan da ihtiyacım yok. Messi'nin de yedeği muhakkak Zico'yu koyabilirim oraya mesela daha sonradan oyuna soktuğumda. Zico'yu bununla yedekleyebilirim. Sağ tarafta Beckham'ı Mbappe ile yedekleyip sol tarafta e, şu sol kanat da oynuyor galiba değil mi? Aa, bu oynayamıyor. O e, Leroy Sané'yi alırım oraya. Tamam. Leroy Sané'yi alırım.
Aldık değil mi kadroyu? Aynen öyle. Leroy Sané'yi alırım sola. Zaten performansı A düşüşte gelmez. Forvet hattı da okey. Defans ve stoperde, hatta stoperi tamamen. Burada e, aslında Candela'ya da gerek yok ama belki yükselişte gelirse sağa ya da sola yükselişte geldiği için onlardan birini keser, onu oynatırım diye düşünüyorum dostlar. Şu anda kadromuz tamam, üç bin yüz otuz yediye düşürdüm ben. Ama ben bu kadroyla bir maç yapacağım. Dostlar kanatlar falan cayır cayır. Beckham'ın bu kartını tam bilmiyorum. Ya iyi orta açtığını biliyorum da hızının ne olduğunu biliyorum. Hız seksen üç, hızlanma yetmiş altı, şut gücü seksen üç. Yeterli olacaktır. Başka dayanıklılık da doksan yedi. Çok güzel. Falsosu yüz. Ee, yüksekten pası doksan dokuz. Yani ölümcül ortalar rahatlıkla açacaktır. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadroyla maç gelecek, sözüm olsun. Emre'nin hesabında bir de maç yapacağız. İnşallah maçta da keyifli bir maç olur. Şimdiden Beckham'ın ortalarını, Drogba'ların kafalarını çok merak ediyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.